Selamlar hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün krallar. Selamünaleyküm. Bugün P U B G oynuyoruz. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açmanız mükemmel olur. Bu videoya bir iki üç montaj ekleyeceğim ya da bir şeyler yapmaya çalışacağım yani ya. Yani eğitim videoları izlemem lazım benim. Biliyorsunuz. Neyse başlayalım. Karakin'de oynayacağım. Az önce bir uyarı geldi ama. Hesabım da böyle yani. kırk seviye bayağı bir yani yazdan beri olan bir hesap ama ben hiç böyle rank kasayım şeyine girmedim. Bir de görevleri çok yapmadığım için seviye artmıyor. O da dur seviyeyi arttırmaya çalışacağım. Bir de bir su içeyim yine. Boğazım marş sesine dönecek ya. Grafikler H D'de böyle oluyor. H D güzel ama şey yani akıcılık olmuyor. Şimdi şunu bir akıcılığa çekelim. Heh. kırk F P S yani. Bu telefon yani böyle bu telefonu önerdiğim için yani biliyorsunuz hangi marka olduğunu bilmiyorsunuz bilmiyorsanız da Note on iki S Redmi. Bunu bu tam P U B G'lik bir telefon değil çünkü altmış F P S atmıyor yani. Onun yerine ne alın? Poco X üç Pro muydu? Bir şey vardı galiba. Onu alın ya da bir tane daha telefon vardı. F dört müydü? F dört diye bir tane telefon daha vardı. Durun ben size ekrana koyacağım şimdi. P U B G için alınabilecek ya da oyunluk için alınabilecek telefonları koyacağım. Ekrana koyuyorum şimdi. Ben atlarken siz de bakın yani. Güzel modeller var ama yani Türkiye'de de maddi maddi yok işte. Ma-, maddi diyorum. Yani para yok abi. Yani millet de tabii herkes u-, ucuza kaçmaya çalışıyor. Çünkü ekonomimiz battığı için harbiden. Yani buna ne deniyor ya, ben nasıl söyleyeceğim? Yani ma-, maddi değer diyorum ya işte. Yani para yok. Para olmadığı için herkes yani fiyat performansı yöneliyor. Ben de dahil tabii. Telefon, bu telefon hani diğer oyunlarda iyi olabilir ama yani P U B G'de böyle aşırı iyi bir telefon değil yani. Olabilirse de yani böyle şeyden uygulamalardan şey yapabilirsiniz. altmış F P S yapabilirsiniz. Onun için de soğutucu lazım. Biraz ısındığı için kasma yapabilir. Ben videoyu özel kırka getirdim. Yoksa ben de altmışta oynuyordum. Videoda çok kasabilir. Ondan şey yaptım. Karakin küçük bir yer, hızlı biter. Yani uzun olursa sıkılırsınız diye şey yaptım. Bu arada e, harbiden oyun önerisi bekliyorum. Ben de kanala hiç emek vermediğimi fark ettim. Bir şeyler yapmam lazım. Yani elimi kolumu sallayarak abone gelmesini beklemek de aşırı saçma olur.
Ana baba günü oluyor sanki orada ya. Oo, bizim arkadaşı öldürdüler. Dur dur, orada da biri vardı, ben gördüm ama. Sanki ben burada birini gördüm. Get. Tamam. Bu adam A F K'ydı. Diğeri bir tanesi gerçekti. Bunun bir diğerine işte bu hani ilk öldürdüğümün gerçek olduğunu pek düşünmüyorum. Bayılmış ve kaçmış. Nereye gittin lan? Keşke onu öyle baygın bırakmayaydık. İyi oynamıyorum. Yani normal derecem. Yani oynama derecem normal yani. Usta bir oyuncu değilim. Yani bunu söylemek istedim. Diksiyonum çok iyi değil. Onu fark etmişsinizdir değil mi? Ama biraz yani iyileştirmeye çalışacağım tabii ki. Ben gerçek hayatta böyle beyefendi gibi konuşmuyorum yani. Elazığ şivesiyle konuşuyorum. Bilirsiniz zaten. Ana bizim adamı indirdiler yine. Ya dayı oğulları, siz niye hepiniz bir anda pusuya yatırıldınız ya? Sanki bana da mermi geldi. Oo. Bekliyorum adamı. Adam bana da sıktı aradan. Nerede bu adam ya? Azıcık can basayım. Kulaklıkla oynamak güzel ama bu kulaklık yani düz yuvarlak olanlardan pamuksuz diye ben strese giriyorum. Kulağımı artıyor. Ya Bluetooth'lu kulaklıklar da çok güzel ama yani şeydir. Gecikmesi var. Yani biraz pahalı alırsanız gecikme de olmaz. Ya ne oluyor ya? İnternetin yanındayım abi. Niye lag giriyor? Bakın. Tövbe tövbe ya. Bir dakika ya. Şimdi internet geldi. Elimden geldiğince sövmemeye çalışıyorum. Normalde ben aşırı küfür ediyorum ya. Ya güzel değil aslında, biliyor musunuz? Yani bazı ortamları siz erkek gibi gösteri gibi işte bazı işte yani böyle kalitesiz insanların yanında küfür ederseniz siz bir yani şey iyi gösterir. Ama yani yani saçma sapan ya. Yani insan mesela değerli bir insanların olduğu ortamda da e, yani eğitimsiz bir çakal ya da yani köpek diye gözükürsünüz yani. Aşırı küfür edersiniz. En iyisi etmemektir ama yani full bırakmak da yani imkansız bir şey, onu da biliyorsunuz.
Ben de elimden geleni videoda etmemeye çalışıyorum. Adam sesi duydum sanki. Bir atlayamadık şu camdan ya. Aha. Burada. Eve girdi. Bu o adam. Tüh. Ben öldürdü adam. Helal olsun ya. Aga öldük ya. Bir elde ambar mı atalım, ne yapalım? Neyse bir elde ambar atalım ya. Neyse ambara başladık. Şey oldu. Hiç altın rütbem zaten hiç artmadı. Ya niye öldüm ya? Ben normalde onu öldüreceğim. Kaç iki gündür oynamıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Ondan dolayı bayağı bir paslanmış olabilirim. Orhan kasmayı deneyeceğim ya. Bir de P U B G videoları sanki daha çok seviliyor gibi ya. Bu telefon P U B G oynanır ama yani böyle altmış F P S oynanacak bir telefon değil. Diğer oyunlar iyi oynanıyor. Mesela şarj olarak da güzel gidiyor. Bakın bu maçın başına yetmiş ikidir şarjı. Şimdi maçın sonunda da bakacağız. Yani belki bu bu telefon almak isteyen kardeşlerime de bir yardımcı olurum ya da almak isteyenlere. Adam oraya çıkmış bir. Çık lan. Arkamdan da yedim. Tüh. Sanki burada adam gördüm. Bak bak. Bir de buraya yatmış, gözükmeyeceğim, ayağına geliyorum. Tüh. Tüh ya. Videoda beyefendi gibi konuşma bakın abi, aslında söverim ya baya. Vay iki çakal gelmiş buraya, aslanı avlamaya gelmiş. <laughs> Aslanı da yiyecekler ama. Tüh. Tüh ne oğlum ya, ben normalde tüh müh demem mi? Kendimi de çok yani kasmıyorum. Ama Elazığ şivesi kaydı biraz. Pusucu yirmi üç altmış dört. <laughs> Acaba bu da rütbeye göre mi veriyor mesela? Galiba öyle. Rütbeye göre veriyor bu da. Mesela altın san altın oyuncularını getiriyor. Yüksek ihtimalle öyle. Vay vay buraya girmiyor.
Adamlar çaldı ya. Adam onun benim kimliği çalmayın, strese sokmayın ben. Arkadan vurdular. Bir de beni öldüreceksin he, arkalayacaksın. Hop, bu dürbünü açtım var ya. Tam adamı öldürüyordum. Bayağı bir sıktım. Canı kaç kalmış acaba? T R Morgan. Morgan'ın neden olduğunu biliyorsunuz. Arthur Morgan. Ondan dolayı Morgan. Ya abi o son neydi ya? Biliyordum zaten sonunu. İlk önce de bayağı bir spoiler yedim. Ama ne kadar üzüldüm ya. Keyfim çok kaçtı. Yani ben tam da size söylemeyeyim son nedir. Son size spoiler yiyip bana sövmezseniz iyi olur. Ben de söylemeyeyim ki bana sövmeyin. <laughs> Adamla biz aradan çektik. Hepsi birbirine benziyor ya. Ya sen ne yapıyorsun orada? Dayıoğlu. Çabuk buradan yürümeliyim. Yoksa bunlar beni ham eder. Yerler vallahi hiç. Kafam gözüküyor. Aldı vallahi adam, ne diyeyim. Adam adı neydi lan? Göremedim ben. Bomba attı biri. Biri şu odunlukta saklanıyor. M L B C B Barış mı? Ya herkes birbirine aynı girmiş, ben de diyorum düşman benimle dalga mı geçiyor diye önüme mi girmiş? otuz otuz birinin bir şeyler yapması lazım. O da ben olacağım galiba. Farkı açması lazım. Yani ben de iyi oynamıyorum tabii, onu da fark etmişsinizdir. Ara ara şöyle üç parmak şeyinde bırakmışım. Yani üç parmağı da geçebiliyorum. üç parmakla koşarken vuruyorum ama şeydeyken koşarken iyi vuramıyorum. iki parmaktayken. Az önce iki işte üç parmakta vurdum yani. Ben lan millet nasıl jiroskopla dört parmak atıyor lan, ben üç senedir yani bu oyun yani toplamda ben bu oyunu beş altı seneden beri oynuyorum. Yani devamlı değil yani. Böyle oynayabiliyorum yani, oynamışım beş altı seneden beri. Ama ben bileni böyle dört parmağa geçemedim. Bilgisayarda oynadım. Emülatörde yani bilgisayarlarda tabii emülatör var. Şeyde oynadım de yani ben şey yapamadım ya.
Hiç böyle jiroskopla dört parmak böyle bazıları var manyak ya. Mesela ben abim bu oyun öyle bir oynuyor ki dört parmak jiroskop. Ben şaşırıyorum. Ben diyorum bunlar nasıl oynuyor? Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yarın da galiba P U B G çekeceğim. Yarın pazar günü ya. Strese giriyorum abi. Ya Rabbi ya. Yine sabahın sekizinde kalk. Video şeyi kayboldu. Ben de dedim video mu bitti lan? İptal edildi. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. İsterseniz beni arkadaş ekleyebilirsiniz. O da adım şekilli çukurlu yani. Bay bay.